Şimdi sizler için derlediğimiz kısa başlıklarla haber turumuz var. Birlikte izliyoruz.
Van'ın Çatak Belediyesi personeli, işitme veya konuşma engelli bulunan vatandaşların belediye hizmetlerinden yararlanmasında iletişimden kaynaklanan zorlukların aşılması için 120 saatlik işaret dili eğitimi almaya başladı. Van'ın Tuşba İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü TÜBİTAK 2204 yarışmalarında en fazla proje üreterek il birincisi oldu. Van'ın Erciş ilçesinde dedektör köpeği İbre'nin dikkati sayesinde 2 kilo 131 gram eroin ele geçirildi. Olay ile ilgili olarak şüpheli şahıs işlemleri yapılmak üzere adli makamlara sevk edilirken halkın huzur ve güvenliğini sağlamaya yönelik çalışmaların güçlü ve kararlı bir şekilde devam edeceği bildirildi. Van Gölü Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ekipleri yoğun kar yağışı ve olumsuz hava şartları nedeniyle enerji arzında aksama yaşanmaması için teyakkuza geçti. Fırtınalı olumsuz hava şartları nedeniyle hasar gören elektrik şebekesini onarmak için görev yapan ekipler kar kalınlığının 1 metreyi bulduğu arazide yaya olarak ilerleyip enerji arzını normale getirmek için özveriyle çalışıyor. Van'ın Merkez İpekyolu Belediyesi, bilimsel olarak zihinsel gelişimi olumlu desteklediği bilinen satrancın daha geniş kitlelere yayılması, çocukların daha fazla ilgi göstermesi amacıyla satranç turnuvası düzenliyor.